Selam, bugün eskilerden bir oyuna devam edeceğiz Slendrina'dan sonra. Bugün Granny oynayacağım. Nightmare mi? Kabus mu? Oyunumuz açılıyor. Ve uyandık. Abi ben Extreme'in böyle olduğunu unutmuştum. Ve Granny ekstra hızlı bu arada. Geldi. Bak şu an burada. Aha. Lan Granny'e ne olmuş? Aa! Ne oluyor? Aa! Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ve Nightmare modunun böyle olduğu hakkında da hiçbir fikrim yoktu. Ah! Neden, neden, neden? Oo, abi çok korktum. Neden bu kadar korktum bilmiyorum. Ah, kalbim duracak. What the... O kapıya koyduğu şey neydi abi? Ben hiçbir şey anlamadım ama galiba ayı tuzağıydı. Hocam kardeşim. Reklam ne alaka lan? Granny reklam almış, evet.
Sesi kıs çünkü birazdan çok fazla bağıracağım.
Korkmaya hazırım. Mutfağa gidersem her şey çözülecek. Mutfağa gidersem her şey çözülecek. Tamam tamam, tüm dertlerim çözüldü şu an. Mutfaktayım. Geliyor geliyor geliyor, gelme. Bırakmış. Granny Nightmare modu ile Extreme modu ile beraber oynamak sizin hayatınızda yapabileceğiniz en kötü hareket olabilir. Ve şimdi Granny bizi aşağıya atacak. Ben baygınız, öyle uyanıyoruz. Neredeyim ben? Sağıma bakıyorum. Granny'nin evinde olduğumu hatırlıyorum. Soluma bakıyorum. Granny, ay, iğrenç. Elini kaldırıyor. Engel olamıyoruz. Vurdu bize. Tokat attı. <laughs> Ensemize şaplak attı ve öldük. Bu türden daha farklı içerikler istiyorsanız abone olup kanalımın gelişmesine destekte bulunabilirsiniz.